Evet arkadaşlar, bugün bisiklette geziyoruz. Arkadaşlar, şu an önümde arkadaşım var. Burada.
Ömer, bir beni çeksene.
Çekiyorum abi. Bu da arkadaşım işte.
Çek. Çek beni gene.
Arkadaşlarla gidiyoruz. Geziyoruz işte. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın düşüyordum. Bisikletteyiz şu an. Minibüs geliyor. Üstümde giydiğim bu var. Arkadaşlar, bu arada bugün çok güzel bir hava.
Ömer, çek lan, YouTube'a yollasana.
Yollayacağım. Bir tane de arkadaşım. Arkadaşlar, burası bizim
Beni çek. Au.
Seni artık çekeceğim. Arkadaşlar, şu an durduk. <laughs> Ne yapalım?
Şamilik çekiyor. Şamilik. Arkadaşlar, abone olup beğenmeyi unutmayın.
Gelsene.
Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu video YouTube'a atacağım. Arkadaşlar, abone olmayı ve bildirim ve çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim, istemiyorum. Arkadaşlar, şu an arkadaşlarımla geziyoruz. Evet arkadaşlar.
Ben böyle sütüreyim, sen de koltuğa oturursun.
Arkadaşlar, bakın burası market. Bizim market.
Arkadaşlar, burayı tanıyanlar bizimle buluşabilir.
Evet. Yani bak, biz bu marketteyiz. Şurada market var. Demirci market ismini söyleyeyim.
Hayır. Aynen. Orhan Gazi. Yorumlara
Orhan Gazi bizim.
Bursa Orhan Gazi'deyiz. Yorum yaparak bir şey söyleyebilirsiniz Bursa'ya geldim diye. Ondan sonra buluşabiliriz.
Yorum atabilirsiniz arkadaşlar.
Abi şeyde işte yazın markette seni gösterdiği markette aynı. Oraya gelsene Bursa değil. Evet. Yazarsanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar. Bakın burası bizim mahalle. Bizim mahalleye geldik.
Aynen, orası bizim mahalle arkadaşlar. Mahallemizi de göstereyim.
Arkadaşlar
Şu an biz parktayız, mahalle parkımızda.
bakın şu an Burası bizim park. Parkı göstermiştim.
Evet.
Arkadaşlar turlar atıyoruz.
Yön çekiyor.
Bisikletle gittiğim için hızlı gidiyorum. Arkadaşlar
Videoya abone.
Gel sus. Arkadaşlar.
Ablanın yanına git. Bir şey alın. Nereye? Bir şey alınca.
Arkadaşlar. Gel.
Bir şey alınca.
Arkadaşlar şu an
Bir şey alınca.
Ben yani bir YouTuber'ım.
Şu an
Şu an arkadaşlar.
YouTube'cu var bir de burada arkadaşlar.
Evet, bir tane arkadaşlar.
YouTube'cu da YouTube'cudan da buluşabilirsiniz.
Arkadaşlar ona pek bulaşamazsınız ama bakın arkadaşlar.
Ya çıkarsa buluşabilirsiniz. Biz de parka geliyor.
Arkadaşlar bakın buraya ev yapılacak.
Evet, Ömer doğru diyor.
Yani burası şimdi ben doğru diyorum canım. Neden doğru?
Beni de çeksene.
Oğlum çık ya.
Beni de çeksene.
Çık.
Şimdi Ömer videomu Ömer yanında videosu çok güzel. Aynen.
Benim videolarım çok güzel. Pocip Pocip şarkısı koydum. Arkadaşlar şu anda burası bizim mahalle. Mahalleyi neden söylüyorum ki? Mahalleyi neden söylüyorum?
Bir tane oyuncusunun adını biliyorum, Deko.
Arkadaşlar şu an bakın arkadaşlarım var benim burada.
Aynen, burada Ömer'in arkadaşları var.
Bütün arkadaşlarım. Durduk şu an.
Bütün arkadaşları burada.
Hadi gidelim bakalım. Vıt dıt.
Bakabilir.
Arkadaşlar ay bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar burası çok güzel bir mahalle. Yani bu mahalleye gelirseniz Mavi Kapı bende oturuyor. Yani ben Mavi Kapı'da oturuyorum.
Ben de şu aracının orada bir yerlerde birazcık yok.
Gelebilirsiniz. Bak arkadaşım da burada oturuyor.
Var ya.
Arkadaşımı buraya gelip görebilirsiniz.
Evet.
Bak burası.
Beni çek, adım Mirza. Burada benim dedem yaşıyor.
Oğlum yollardan niye duruyorsunuz? Araba geliyor Mirza. Mirza.
Evet arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar geziyoruz.
Ömer.
Gezi yapıyoruz.
Kaç?
Gezi gezi.
Gezi gezici.
Gezici biz oğlum.
Ben de dilendim sokak sokak gez.
Sokak sokak geziyoruz. Durun.
Arama yaptı mı? Sen benden geliyor.
Biz de gel. Aa, Arkadaşlar, hepinize görüşürüz.
Biz
Bay bay.